Nedenlerin peşinde koşanlar, merhaba. Eminim ki hepinizin hayalinde kaliteli bir YouTuber olma fikri var. Özgüven sorununu aşmış olsanız da, belki de çoğu zaman maddi imkansızlıklardan dolayı YouTuber olma potansiyelinizi bir türlü gün yüzüne çıkaramıyorsunuz. Bu videoyla yapay zeka kullanarak potansiyelinizle aranıza giren maddiyat engelini ortadan kaldırmayı amaçlıyorum. Umarım bu içerik amacına ulaşır ve videoyu tamamen izledikten sonra ilk işiniz YouTube kanalınız için kaliteli ve tamamen ücretsiz bir video oluşturmak olur. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Bu videoyu ve kanalımda yayınladığım tüm içerikleri yapay zeka yardımıyla ve belki de en önemli tarafı hiç para harcamayarak hazırladım. Evet, milyonlarca abonesi olan bir kanal değilim. Henüz 6 aylık bir geçmişe sahibim ve şu anda kanalda yayınlanmış sadece 25 uzun videom var. Yani bu videoyu büyük bir kanalın hazırladığı genel geçer bir rehber olarak değil de henüz yolun başında bir içerik üreticisinin içten paylaşımları olarak değerlendirmenizi istiyorum. Çünkü buradaki amacım size bilmişlik taslamak değil, aksine potansiyelinizi ortaya çıkarabilmeniz adına küçük bir adım atmanıza katkıda bulunmaktır. O yüzden birazdan sizinle paylaşacağım sırlarımı sizlere fikir vermek ve farkındalık yaratabilmek için hazırladım. İlgili linkleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanala abone olduğunuza göre vakit kaybetmeden videoya geçelim. Yapay zeka kullanarak tamamen ücretsiz videolar oluşturmak için temelde sadece bir bilgisayarımızın olması yeterli olacaktır. Ekipman olarak öncelikle ev internetimizin olması gerekiyor ve en az i3 işlemcili, 4 GB RAM olan ve minimum AMD Radeon HD 7470M ekran kartına sahip bir laptopa ihtiyacımız olacak. Dostlarım, yanlış duymadınız. Ben de şu an içeriklerimi hazırlarken 11 yıl önce aldığım ve daha bu sene SSD takmayı akıl ederek hızlandırdığım Asus X54H marka bir laptop kullanıyorum. Bugün bu bilgisayarın sıfırı elbette yok. Fakat ikinci el sitelerine baktığınızda 2500 lira bandında bu bilgisayara sahip olabilmeniz mümkün gözüküyor. Ekipmanlarımızı tamamladığımıza göre sıra, yapay zekadan faydalanarak ve işin içine sadece biraz yaratıcılığınızı ve emeğinizi katarak tamamen ücretsiz içerikler üretmek için ihtiyacımız olan araç gereçlere geldi. Kanalımız için içerik üretme aşamasında yardımımıza chatgpt koşuyor. ChatGPT, video oluşturma sürecinizde gerçekten eliniz ayağınız olacak. İçerik fikirlerinizi danışabileceğiniz ve hatta içerik hazırlamak istediğiniz konu ile ilgili konuşma metni oluşturabileceğiniz bu yazılımın kullanımı oldukça basit. Gerçekten bir insan gibi derdinizi anlatabiliyor ve tatmin edici cevaplar alabiliyorsunuz. ChatGPT yardımıyla video konumuza karar verip ona uygun konuşma metnimizi de hazırladığımıza göre sıra geldi videomuza uygun görseller bulmaya.
Bildiğiniz gibi YouTube kanalımıza video oluşturabilmek için sahip olduğumuz tek ekipman bilgisayarımız. İçeriklerimizi üretirken kullanacağımız görselleri elde edebileceğimiz bir kameramız yok. Zaten Pexels ve Pixabay sayesinde bunlara ihtiyacımız da olmayacak. Neredeyse sınırsız ve telifsiz video fotoğraf seçenekleri sunan bu iki web sitesi bence şu aşamada gayet yeterli olacaktır. Bu iki internet sitesinde hem ücretsiz hem de telifsiz olarak sunulan görseller işinizi fazlasıyla görecektir. Buraya kadar video konumuza uygun konuşma metnimizi ve görsellerimizi hazırladık. Sıra videomuzu editlemeye ve renderlamaya geldi. Bildiğiniz gibi sistemimiz düşük bütçeli ve bileşenleri oldukça eski. Dolayısıyla günümüzde popüler ve nispeten profesyonel video editleme programlarını kullanamıyoruz. Bu yüzden öyle bir program kullanmalıyız ki hem güzel iş çıkarsın, hem ücretsiz olsun, hem de bilgisayarımız bu programı kaldırabilsin. Bu aşamada imdadımıza CapCut programı yetişiyor. Ses efektlerinden, fon müziklerine, geçiş efektlerinden filtrelere kadar neredeyse tamamının ücretsiz olarak kullanıma sunulduğu bu program, gerek arayüzünün basit ve anlaşılır olması gerekse düşük sistemli bilgisayarlarda bile stabil çalışması nedeniyle oldukça kullanıcı dostu. Elinizdeki telifsiz görselleri rahatlıkla editleyebiliyorsunuz. Dilerseniz videoyu kendiniz seslendiriyor, dilerseniz de seslendirme işini programa gömülü olan yapay zekaya yaptırabiliyorsunuz. Editleme işlemi bittikten sonra render alma seçenekleri sayesinde dilerseniz 4K render bile alabiliyorsunuz. Ama yine de render işlemi biraz vakit alabiliyor. İşin iyi tarafı, eğer benim gibi düşük sistemli bilgisayar kullanmaya alışıksanız, bu durum çok da sorun olmuyor. Sonuçta tüm bunları hiç para harcamadan yapabiliyorsunuz. Sadece biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Videomuzu da oluşturduğumuza göre son olarak geriye sadece video kapak resmini düzenlemek kalıyor. Ben bunun için Canva'yı kullanıyorum. Ücretsiz olarak kullanabileceğiniz bu siteye Gmail hesabınız ile giriş yapabiliyor, dilediğiniz kapak resmini saniyeler içerisinde hazırlayabiliyorsunuz. Hazırladığınız resimleri dilerseniz sizin için ücretsiz sunulan veri bulutunda projeleriniz olarak kaydedebiliyorsunuz. Fakat burada hazırladığınız video kapak görselinin kalitesi YouTube'a yükleyebilmek için yüksek olduğundan resmi sıkıştırmak gerekebiliyor. Bunun için ben ücretsiz olarak kullanıma sunulan Compress internet sitesini kullanıyorum. Kullanımı oldukça basit olan bu internet sitesinde yapmanız gereken tek şey tarayıcıda açmış olduğunuz siteye hazırladığınız resmi yüklemek ve sıkıştırmak. Geriye sadece hazırladığınız içeriği YouTube kanalınıza yüklemek kalıyor. Sevgili dostlarım, birkaç adımda Kanalınız için nasıl video hazırlayabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Daha doğrusu kendi yöntemimi tüm içtenliğimle sizlerle paylaştım. Bu yöntemle hazırladığım diğer içerikler için kanalıma göz atmayı unutmayın. Seviyeli olduğu sürece her yorum benim için çok kıymetli. O yüzden yorumlarınızı merakla bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, eğer beğendiyseniz de videoya like atmayı ihmal etmeyin, olur mu? Nedenlerin peşinde koştuğum başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.